Herkese merhabalar sevgili dostlarım, sevgili sporcular. <clears throat> Bugün başlıyoruz. YouTube kanalım için çekimlerdeyiz. Bazı arkadaşlardan, bazı sporculardan benden istemişler ki çekim günlerimizde kamera arkası da bir videosu olsun. Bu arada bugünkü konumuzda birkaç tane konu hazırlamışım yine videolarda siz sporcular için. PCT <clears throat> için konuşacağım. Ondan sonra soğuk suyun, buzlu suyun bize yağ yakımında, kasların recovery olmasında ne kadar etkili olup veya olmayacağını, acaba soğuk suyla, buzlu suyla yağ yakımı görmüşsünüz. Medyada da birçok moda olmuş, ünlü sporcular hepsi böyle büyük bir kovanın içine şey koyuyorlar. <clears throat> Suyla buzu doldurup içine giriyorlar. Bayağı bir popüler olmuş bu iş. Onun da hakkında konuşacağım. Ondan önce tabii geçen videolarımda kürler hakkında konuştum. Bulk kürü, define kürü amatörler için, profesyoneller için. Onların tabii ki kürü yaptığımızdan sonra da biliyorsunuz bunların bir temizliği, PCT'si var yani. Ona gerekiyor. Bugün de ilk videomda PCT hakkında konuşacağım. PCT'de neleri kullanmalıyız? Bundan sonra inşallah her hafta çekimlerimde böyle kamera arkası da koyacağım. Sadece konuşma videolarında değil, antrenman videolarımda, kendi yaptığım antrenmanlarda veya modellerle birlikte yaptığımız diğer sporcularla, bayan sporcularla, erkek sporcularla yaptığımız antrenmanlardan da kamera arkası koyacağım. Bu arada <clears throat> bugünkü konumuzda ben videoyu anlatırken tabii sizin sorularınıza şu an cevap verme imkanım yok çünkü okuyamıyorum. Şimdilik bugünkü konuyu ben size anlatacağım. Herhangi bir sorunuz varsa bu videoyu zaten ben kaydedeceğim. Bu canlı videoyu YouTube'da. Bu videoyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa oradan yorumlardan bana yazabilirsiniz. Tek tek sorularınızı cevaplayacağım. Bir de bazı arkadaşlardan, sporculardan sormuşlar ki hocam şimdi vücudunuz nasıl? Bazen böyle canlı yayınlarda falanlarda açıyorum. Yazıyorlar sporculardan. Hocam vücudunu göster, kolunu göster, kasını göster. Bulk döneminde bu fizik nasıl oluyor? Definede nasıl oluyor? Biliyorsunuz ki biz sporcular, yarışmacılar yarışma döneminde <clears throat> vücudumuz bambaşka değişiyor. Tabii ilaç kullanıyoruz, küre giriyoruz, çok sıkı bir diyet yapıyoruz. Kardiyo ağırlığımız, kardiyo sporumuz, ağırlık sporumuz, bunları yaptığımız için vücudu paramparça ediyoruz. Normal zamanda şu an ben yarışmadan yeni çıkmışım. En son İzmir Expo'da 2024'te. Orada yarıştım biliyorsunuz. Şu an neredeyse hemen hemen yarışmadan bir 3 ay geçmiş. Ben yarışmadan sonra ara verdim. PCT kürünü yaptım. Halen yeni bir küre başlamamışım. Sadece bulka girdim. Tekrardan kilo aldık. <clears throat> Formumuz biraz yağlandı tabii. Şimdi üstümü değiştireceğim. Hem video için hem de bir formumu arkadaşlar, sporcular görmüş olurlar. Formum şu an bu. Biraz tabii buralarda hafiften bir yağlanma var. Gayet normal yani. Çünkü şu an kürde falan da değilim. Gördüğünüz gibi. Biz sporcular da insanız yani. Ara sıra diyeti bozup bir şeyler gömüyoruz. <laughs> Hep siz mi tatlı yiyeceksiniz? Bize de lazım tabii. <laughs> Neyse, konumuza gelelim. Şu an dediğim gibi bugünkü konumuz PCT için konuşacağım. Mikrofonu da takacağım. Hamon Bey, rica etsem mikrofonumuzu. Teşekkür ederim. Evet. Herhangi bir sorunuz varsa dediğim gibi bugünkü konu için bu videoyu ben kaydedeceğim. Mutlaka yorumlardan yazın. Tek tek sorularınızı cevaplayacağım. Şu an artık buradaki kameraya bakmayacağım. Asıl çektiğimiz kamerayla oraya bakmam lazım. Çünkü artık videomuza başlıyoruz inşallah. Müsaadenizle. Hamon Bey, kamera hazır mı? Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Tamam. Herkese merhabalar. Ben BEHZAD RASTI, IFBB şampiyonu. Yine sizinle birlikteyim. Siz sporculara söz verdiğim için güzel bir konu hazırlamışım. PCT için konuşacağım. PCT hakkında biliyorsunuz kürlerden sonra temizlik yapmalıyız. Geçen videolarımda zaten kürler hakkında sizin için videolar hazırlamıştım.
Büyüme kürü vardı, bulk kürü, define kürü, amatörler için, profesyoneller için, hepsinin için güzel güzel videolar hazırlamıştım. Ve tabii bunun devamı da olacak. Farklı farklı kürlerle, farklı anatomilerle ilgili, farklı anatomiler için, farklı genetikler için. Neyse, şu an bir genel olarak PCT kürünü sizinle anlatmak istiyorum. Tabii PCT döneminde de bazı ilaçlar, bazı kullandığımız, eczaneden temin ettiğimiz ilaçlar da kullandığımız küre göre değişebilir. Şimdi o kürde diyelim ki testosteron mu, trenbolon mu ve herkes aynı yan etkiyi yaşamıyor. Ve bu videonun ben buradaki şeyleri anlatmadan, paylaşmadan önce videonun başlangıcında söylüyorum ki bu video hiçbir şekilde kullanım, ilaç, hap, iğne, her şey hiçbir şekilde kesinlikle ilaç kullanım tavsiyesi değil. Sadece bu videonu bilgi amaçlı paylaşıyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kürleri yaptıktan sonra kürün bitişinde herkesin vücudunda aynı tepki, aynı yan etkiler olmuyor. Kimisi atıyorum kürden sonra libido düşüklüğü yaşıyor. Kimisi bunu yaşamıyor. Kimisinin saçı dökülüyor, kimisinin saçı dökülmüyor. Kimisinin göğüs uçlarında jinekomasti oluyor, kimisinde olmuyor. O yüzden PCT'de de kullandığımız şeyler temizlik için olduğu yan etkilere bağlı kürden sonra. Ama ben yine tabii ki bir genel olarak farz ediyoruz ki bunların %50'si vardır diyelim bu yan etkilerin. O yüzden ben bir genel olarak PCT kürünü anlatmak istiyorum sizinle. Öncelikle biliyorsunuz ki biz küre girdiğimiz zaman vücutta testosteron seviyesi yükseldiği zaman aynı anda östrojen seviyesi de yükseliyor. Onu baskılamak için. Ama biz ne yapmalıyız? Bu östrojen seviyesini baskılamalıyız, düşürmeliyiz, aşağıya indirmeliyiz. Çünkü östrojen yükseldikçe biliyorsunuz veya kadınsal hormonu, jinekomasti oluyor, libido düşüklüğü olabilir. O yüzden östrojen seviyesini vücutta ne kadar aşağıda tutarsak biz erkek sporcular o kadar bizim için daha iyidir. Onun için eczanede ilaçlar var, haplar var, Proviron var, Armidex var, Tamoxifen var. Bunları kullanabilirsiniz. Temizlik döneminde PCT'de ama şunu da diyeyim. Bu ilaçları Proviron olsun veya Armidex veya Tamoxifen kür esnasında da kullanabilirsiniz. Yani illa bunları sadece temizlikte kullanacağız diye de bir şey yok. Bu ilaçlar kür esnasında da kullanabilir.
Estrojen seviyesini dediğim gibi düşürmek için. Miligramları biliyorsunuz, Provironlar hemen hemen 25 miligram. Öncelikle Proviron, Arimidex ona göre daha güçlü. Öncelikle tavsiyem Proviron olur. Proviron kullansanız her gün birer tane 25 miligramlık kullanırsanız sizin için yeter. Spor öncesi bir tane tablet sadece kullanırsanız size yeterli. <clears throat> Ondan sonra biz kür döneminde vücudumuzda bazı hormonlar yükseliyor. Normal yani, çünkü ekstradan ilaç alıyoruz, hormon alıyoruz, testosteron alıyoruz. Bu bazı hormonlar neden oluyor ki bazı sporcuların saçları dökülmeye başlıyor. Saç dökülmeye başladığı zaman da tabii ki bazı vitaminler var. Biyotin olsun, ne bileyim, saçlar için kullanılırsınız. Bunları herkes biliyor. Bir tane bir ilaç var. Finasteride. Bu ilaç <clears throat> bizim bazen vücudumuzda bazı hormonlar salgılanıyor. Bu hormonlar bizim saçımızın dökülmesine neden oluyor ve saçın tekrardan kökten çıkmasına, saçın uzamasına engel oluyor. Biz geliyoruz o zaman finasteride hapı kullandığımız zaman bu vücudun salgılanan hormonunu engelliyor. Saç dökülme hormonu, saçın uzamasına engel olan hormonunu bu ilaç engelliyor. O yüzden finasteride'i eğer saçınız dökülüyorsa bunu tavsiye ederim. Ki bu ilaç araştırmalara göre öncelerden ve halen de, yani böyle diyeyim, ilk defa vücudumuzda <clears throat> dihidrotestosteronun düşürmesi için kullanıyordu prostat tedavilerinde. İlacın ismini bir daha söylüyorum. Finasteride. Genelde 5 miligramlık oluyorlar. Dozajı günlük 5 miligram kullansanız yeterli. Eğer tabii saç dökülme probleminiz varsa. Biliyorsunuz bizim vücudumuzda çok önemli olan bir organ karaciğer. Yediğimiz her şey, içtiğimiz her şey, kullandığımız her ilaç öncelikle bizim karaciğerimize zarar verecek. Karaciğer vücudun filtresi gibi. Arabanın atıyorum yağ yakımına, yağ değişimine götürüyorsunuz. Bakıyorsunuz orada yağ filtresini, hava filtresini değiştiriyorlar. Karaciğer de bizim vücudumuzun filtresi. Bunu ne kadar temiz tutarsak o kadar daha sağlıklı olacağız. Bu kullandığımız ilaçlar kür esnasında bizim karaciğerimizi yağlandırıyor. Karaciğerin anzimlerini yükseltiyor. Ne bileyim ALT, AST bir sürü anzimler karaciğerde yükseliyor. Ve karaciğerin gittikçe ömrü azalıyor.
O yüzden 4 HEPA hapını eczanelerin hepsinde mevcut. En iyi marka, en iyi kullanılır. Ben her zaman kendim mesela örneğin bundan kullanırım. 4 HEPA. Bunu gün içinde 2 defa veya maksimum 3 defa kullanacaksınız. Her yemek, atıyorum kahvaltı, öğlen, akşam. Yemeğinizden önce de kullanabilirsiniz. Yemeğinizden sonra da kullanabilirsiniz. Ama günlük 3 kapsül kullanmalısınız. İlacın ismi 4 HEPA. Bu ilaç bizim karaciğerimizi temiz tutmaya sağlayacak. Bu ilacı içtiğimiz zaman bizim karaciğerimiz kendisine daha fazla su toplamaya başlıyor. Daha fazla su toplanınca tabii ki bu ilacı kullandığınız zaman bol bol su içmelisiniz. Bol bol su içince bu ilacın nedeniyle karaciğer daha fazla su topluyor kendisine. Yani o suyla kendisini şöyle söyleyeyim, yani yıkıyor, temizliyor. Sanki arabayı oto yıkamaya götürmüşsünüz, öyle düşünün yani. Ondan sonra kullanacağımız hap Klomen. Klomen'i yine bu hapta aynı anda yine diyorum hem kür esnasında kullanılabilir hem PCT döneminde, ki ben genelde PCT döneminde tavsiye ederim. Biz kür esnasında steroidleri kullandığımız zamanlar bizim vücudumuzda biliyorsunuz doğal şekilde spermlerimiz zayıflanıyor. Sperm güçsüzleşiyor. Gittikçe hatta testislerimiz küçülmeye başlar eğer kaçıncı kürünüzse. Bunların önüne engel olmak veya bunun <clears throat> tedavisi için Klomen hapı eczanelerde mevcut. Günlük bir tane her akşam, her gece yatmadan önce bir tane bir tablet alsanız yeter. Bu Klomen hapı sperm sayısını arttırıyor. Yumurtalıkların işlevini arttırarak daha fazla yumurta sağlar yani bizim testislerde, yumurtalıklarda. Sperm sayısını arttırır, spermlerimizi güçlendirir. O yüzden Klomen de çok önemli. Bunu kullanmasanız eğer temizlik döneminde ilerlediği zamanlarda atıyorum çocuk mu yapmayı düşünüyorsunuz, aile kuracaksınız, sonuçta o sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Mutlaka Klomen'i her zaman kullanmalısınız. Bir tane de ilaç var, Ovitrel. Ovitrel <clears throat> iğne. Eczanelerde mevcut. Bazen bulunuyor, bazen depoda yok, olmuyor. Eskiden Pregnil vardı. Ondan sonra Cihorimon vardı. Şu anda Ovitrel var. Fark etmez. Pregnil, Cihorimon, Ovitrel hangisini bulduysanız temizlik döneminde mutlaka onu kullanmalısınız. Cihorimon ve Pregniller 5000 üniteydiler, 5000'liktiler. Ovitreller şu an yanlış hatırlamasam 6000 ünite oluyor. Bir tane şırınga böyle içinde sıvısı hazır. Onu deri altından Göbeğin yanından şırınga edip yapmalıyız. Bu ilacı kullandığımız zaman <clears throat> önce bunu söyleyeyim ki biz steroid kullandığımız dönem kür esnasında bizim vücudumuz görüyor ki dışarıdan ekstra hormonlar vücuda geliyor. O yüzden ne oluyor? Vücut bakıyor ki dışarıdan bana testosteron geliyor. Artık vücudun kendi ürettiği testosteron bezleri, hormon bezleri, hipofiz bezi ne oluyor? Tembelleşiyor. Artık üretmemeye başlıyor yavaş yavaş. Çünkü dışarıdan geliyor. Vücudun ihtiyacı kadar belki daha fazla bile geliyor. O yüzden bu tembelleştiği için kürün sonunda, kür bittikten sonra PCT'ye başladığımızda mutlaka bu Ovitrel'i yapmalısınız. Bu iğneyi yaptığımız zaman bizim hipofiz bezimizi direkt bir alarm gönderiyor, uyarıyor. Tekrardan sanki hipofiz bezi uyumuş, onu uyandırıyor ki hadi kalk çalış. Kalk artık üretmeye başla. Dışarıdan bir şey gelmiyor. Ki bu normal halk arasında yumurta çatlatma iğnesi diye geçiyor. Bunu ben kendim mesela PCT dönemlerinde şöyle kullanırım. 6000 ünite olduğu için bir anda hepsini şırınga etmem. Kürüm atıyorum bugün bittiyse bir hafta sonra bu iğnenin yarısını kullanıp tekrardan dolaba koyup bir sonraki hafta diğer yarısını da kullanırım. Genelde bir tane iğnesi yeterli oluyor. Eğer kürünüz çok aman aman abartılı bir kür girmediyseniz, 12 haftanın üstünde girmediyseniz bir tanesi yeterli. Ondan sonra <clears throat> geleceğiz DHEA. Bir tane hap eczanelerde var. Ben İngilizcesini söyledim. Türkçesi de DHEA yazılıyor. Bunun 25 miligramı var, 50 miligramı var, 100 miligramı var. Ben mesela en son kullandığımda 25'lik almıştım. Gece yatmadan önce 3 tane, bazen 4 tane içiyordum. Yani maksimum günlük 100 miligram yeterli. Maksimum. 50 miligramla 100 miligramın arasında kullanmalısınız. Bu <clears throat> vücuttaki hormonları hem düzene sokuyor ve bir tane de bizim böbreklerin üstünde bir tane bez var. O bezden sağlanıyor bu hormon. Ve bu hormon bizim vücudumuzdaki hipofiz bezinin ürettiği ACTH hormonunun emrindedir. Bu hormon onu sanki yönetiyor vücudumuzda. Bir tane bu anlattığım DHEA hormonu bir tane zayıf bir erkeksi hormonudur. Ki bunu erkekler kullandığında erkeğin vücudunda erkeklik hormonuna dönüşüp erkeklik hormonlarını düzenleyip sağlıyor. Kadının vücudunda kadınlık hormonlarını düzenleyip ve kadınlık hormonuna dönüşüyor.
Bunu da dediğim gibi günlük atıyorum 25 miligramsa veya 50 miligramsa 100 miligramsa fark etmiyor. 50 miligramla 100 miligramın arasında gece yatmadan önce kullanmalısınız. Ondan sonra geliyoruz. Bazı önemli olan vitaminler var. Tabii bunları kür döneminde de kullanabilirsiniz. Ama eğer atıyorum kür döneminde kullanmadıysanız mutlaka mutlaka temizlik döneminde PCT'de bu vitaminleri kullanmalısınız. ZMA, zinc magnezyum asit. Bunu mutlaka kullanmalısınız ki genelde tavsiyem gece yatmadan önce 2 tablet alsanız yeterli. Hem kaslarınızın daha hızlı recover eder hem de sizin cinsellik hormonlarını da daha çok yardımcı olur. Çünkü biliyorsunuz kür zarar veriyor, yalan yok, kendimizi aldatmayalım. O yüzden PCT'ye gerçekten arkadaşlar çok önem verin. E vitamini mutlaka kullanmalısınız. Gün içinde bir tane kullansanız yeterli. D vitamini de mutlaka kullanın. Onu da gün içinde bir tane kullansanız yeterli. Tabii miligramlar var. 1000 miligram, 3000 miligram, 5000 miligram. Eğer düzenli spor yapıyorsanız günlük maksimum 5000'in üstüne çıkmayın. Ve bir de Tribulus. Tribulus supplementçilerde de satılıyor. Eczanede de var yanlış hatırlamasam. Vücudun doğal testosteron üretim seviyesini arttırıyor, salgılıyor. <clears throat> Bunu da mutlaka kullanın. Çünkü kürden sonra dediğim gibi vücudun kendi ürettiği tembellenmiş. Bir de libido için, libido düşüklüğü için de Yohimbin. Eczanede olan bir ürün Yohimbin. 2 miligramlığı var, 10 miligramlığı var. Bunu da günlük tabii kullandığınız küre bağlı. 10 miligramla ve maksimum 20 miligramın arasında kullanabilirsiniz. Hem sizin libido düşüklüğünüzü tedavi edecek, hem de sizin metabolizmayı hızlandırıp yağ yakımınızı daha arttıracak. Ayrıyeten bu yohimbin ilacı, yohimbin hapı tamamen bitkisel bir şey. Afrika'da bir tane ağacın kabuğundan yapılmış. Buraya kadar hemen hemen PCT küründe gereken olan her şeyi anlattım arkadaşlar. Yine PCT ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa bana bu videoda yorumlardan yazabilirsiniz. Yorumlarınıza ve sorularınıza tek tek hepsine cevap vereceğim. Hepinizi seviyorum. Saygılar. Evet arkadaşlar, şu an canlı yayında olan arkadaşlara söylüyorum. Videomuzu gördünüz, kamera arkası. Gereken her şeyi temizlik için, PCT için her şeyi anlattım. Sizin de eğer buradan sorunuz varsa ben zaten bu canlı yayını kaydedeceğim.
Kaydettikten sonra siz orada hepsini yorumlardan bana sorabilirsiniz. Tüm sorularınızı cevaplayacağım. Desteğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Eğer beni takip etmediyseniz mutlaka takip edin. Ben de sizden enerji alayım. Daha da güzel videolar, daha güzel konularla sizin karşınıza çıkayım. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Saygılar.